Değerli izleyiciler, merhaba. Transfer fiyatlaması konusunda bir başka noktaya dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Gizli emsal, emsal olur mu? Vergi incelemelerinde inceleme elemanı arkadaşlarımız şirketle ilgili transfer fiyatlaması konusunda bir değerlendirme yaparken aynı sektörde ya da yakın sektörlerde, benzer sektörlerde, benzer işlerde faaliyette bulunan şirketlere vergi usul kanunundan kaynaklanan inceleme yetkilerini, bilgi toplama yetkilerini kullanarak yazılar yazmakta, bilgi toplamakta ve bu topladığı bilgilerden hareketle incelediği şirketle ilgili sonuçlara varmakta. Onları birbiriyle mukayese ederek sonuçlara varmakta. Ancak hangi şirketlerden hangi bilgileri topladı, hangi sonuçlara ulaştı, vergi inceleme raporlarında bunlara yer verilmemekte. Şirket isimleri gizli tutulmakta, vergi mahremiyeti ilkesinden bahsedilerek. Dolayısıyla çoğu zaman şirketler bir eleştiriyle karşı karşıya kaldığında hangi şirkete de mukayese edilerek bu eleştiriye muhatap olduklarını anlayamamaktalar. O nedenle de hem Türkiye'de hem de genelde dünyada acaba inceleme elemanları bu tür gizli emsalleri kullanarak, bu gizli emsallere dayanarak transfer fiyatlaması konusunda eleştiri yapabilirler mi sorusu sıkça gündeme gelmekte ve bizler de bu konuda hep kullanılmaması gerektiği yönünde tavır alıp görüş bildirmekteydik. Ancak yakın zamanlı bir vergi mahkemesi kararına kadar bütün bu eleştiriler, gizli emsalin kullanılmasının yanlışlığı, hukuken kullanılmaması gerektiği, anayasaya silahların eşitliği ilkesi çerçevesinde savunmanın düzgün yapılamaması, savunma hakkının kısıtlanması gibi anayasal prensiplerden hareketle karşı çıkıyor idik. Sesle ve incelemelerde de, incelemelere karşı açılan davalarda da bu karşı çıkışımızı seslendiriyor idik. Ancak olumlu neticelenen, yani mükellefler lehine neticelenen vergi mahkemesi ya da Danıştay kararlarında dahi bu konuda bu zamana kadar gizli emsal emsal olmaz mahiyetinde herhangi bir dayanak ya da değerlendirme mevcut değilken ilk defa bir vergi mahkemesi kararında ilkesel bir yaklaşımla bu tür gizli emsallerin anayasa açısından da bakıldığında yanlış olduğundan bahisle açıkça reddedildiği bir mahkeme kararıyla sevinerek karşı karşıya kaldık. İnşallah bu karar Danıştay'da da onanırsa Bir bakıma bizler için, uygulamacılar ve mükellefler için bir dönüm noktası olacak. Oldukça ilkesel bir konuda hep beraber farklı bir noktaya hareket ediyor olacağız. Emsal olmaması, bulunamaması mükelleflerin suçu değil. Emsal bulunabilir hale gelir, Türkiye kaynaklı verilere ulaşılabilir hale gelirse tabii ki o zaman bundan hareketle değerlendirmeler de yapılabilir, eleştiriler de yapılabilir, tarhiyatlar da yapılabilir. Ancak ortada bir veri, veri havuzu, veriye erişilebilirlik yokken bu konuda sanki varmış gibi değerlendirmeler yapılması ve sonuçlara varılması, olmayandan hareketle mükelleflere adeta ceza verilmesi hiçbir şekilde hukuka, hakkaniyete, anayasal ilkelere uygun değildir görüşündeyiz. İnşallah dediğim gibi vergi mahkemesi kararı Danıştay'dan da onanırsa bundan sonrası için farklı bir dönemi başlatmış oluruz. Teşekkür ederim.